Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir ilk defa futbolcularla Royal Rumble'a hepiniz hoş geldiniz.
Allah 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 Allah, çok kötü gaza geldim, ağzını kırayım ya.
Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Gençler, süper kahramanlarla falan bildiğiniz gibi yapmıştık çizgi film karakterleriyle falan ama bu sefer futbolcularla Royal Rumble geliyor. Tam 17 tane futbolcumuz var. 3 tane artık güreşçi ekledik tanımadığımız ama 17 tane futbolcu var gençler.
Yapıştırdık bir şeyler. Oğlum ama çok benzetmişler.
Boom dedik, o ekranımız geldi.
Çok güzel olmuş ya.
Ronaldo, Mbappe, Messi, İbrahimovic, Mahrez, Salah, Mane.
Oha be.
Çok büyük starlar olacak bugün gençler Royal Rumble'da. Kaç like bekliyoruz dayı?
Hepsinin ağzını kıracağız. Hepsinin 30.000 like bekliyoruz gençler.
Gençler 30.000 like'ınız yardırın. Yorumlarda en sevdiğiniz futbolcu kim kazansın istiyorsunuz yazın bakalım. Ve startı verelim. Ve gençler ringe ilk gelen ben olacağım.
Sen mi geliyor? Ronaldo mu geliyor?
Cristiano de Johnson Ronaldo.
Adamın tipi oğlum çok benzetmişler gene ya.
Acayip efsane.
Çok güzel olmuş abi, şuna bir bak adam.
Gençler, Cristiano Ronaldo geliyor.
Vücut yapısı da uygun biliyor musun zaten, adam makina ya.
Manchester United formamla yargı dağıtmaya geliyorum.
Helal lan.
Haydi bakalım. Çıksın karşımıza diyeceğiz ve dayımız geliyor, o da Embo.
Kardeş kim aldı Mbappe'yi? Kim aldı Mbappe'yi? Ben Messi istiyordum, ağzını kırayım ya.
Vay be, deseydin ya dayı.
Olsun. Neyse lan. Messi'yi döverek en azından.
Gençler şimdi bir de Mbappe'yi görelim. Aha, bekliyorum.
Hadi Ronaldo. Gördük seni kardeş. Oo, adama bak, King la.
Gel diyor, gel. Aha.
Uhu.
Ve işte karşınızda gençler Mbappe.
Ronaldo biraz daha çok benzemiş gibi geldi bana.
Bu da çok iyi benziyor ağzı falan.
Bu da benzemiş de Ronaldo biraz daha iyi gibi geldi. Şimdi ağız burun kırma zamanı. Hadi bakayım gençler.
Gençler hadi bakalım, heyecanla bekliyoruz. Mbappe sen hayırdır?
Kardeş bir dur la. Selam verecektik, ağzını kırayım.
Sen hayırdır? Gel bakalım.
Ya bak ya bak.
Gel al sana.
Aa, kanım kanım.
Burada tek 7 numara benim oğlum. Aa, anam yere uçtuk.
Kanım. Akıllı olacaksın oğlum.
Aa, aha, aa.
Şşş. Lan.
Öldüm ana.
Allah sana. <laughs> Akıllı olacak oğlum herkes.
Gençlerden dayak yedik.
Tamam babuş. Tamam, gelenlere bakalım.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ve gençler kim geliyor?
En güçlü biziz diyoruz şöyle ki.
Kushida.
Şöyle selamımızı da verek kardeş.
Lan sen futbolcu musun kardeş?
Kuşida kim la?
Sen hangi Japon liginden geliyor?
<laughs> Şöyle
Futbolcu musun sen? Buraya kaçak mı geldin lan? Oo var ya ne dövdüm be abo. İçime İbrahimovic kaçtı.
adamın ağız burun kırdın.
Aha.
Allah sana.
Sen futbolcu musun? Bana bak, konuş lan.
<laughs> Oğlum yavaş öldürdün bu adamı la.
Konuş. <laughs> Konuş. Aa.
Ha sağ mı dedi?
Mbappe. Bak atacağım seni Mbappe. A 3 2 1.
Kim geliyorsa onu döveceğim la. Gel la küçük enişte Messi mi geliyor?
Koulibaly.
Koulibaly.
Stoper geliyor. Öldürecek o seni gelen.
Gençler Ayı Koulibaly geliyor. Aha geldi.
Lan yavaş öldürsün lan. Allah sana.
Koulibaly'ye bak hele.
Hop. Güm.
Kushida sen futbolcu musun?
Bir de depik.
Cevap vermedin lan.
Aman. Aman. Oğlum yıkılmıyor lan. Nasıl vuruyorum yıkılmıyor.
Koulibaly. Aa, ben de şu anda dayak yiyorum.
Bak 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 bak. İşte ben buyum. <laughs> Kardeş şuna bak tiplere.
Vay yavrum vay. Futbolcular full egolu gençler.
<laughs> Oy
Bak Ronaldo, ben de yine dövüyorum.
şuradan bir zıplayak kardeş.
Al lan sana. Al bakayım ya şunu.
Allah ana yanlış yer.
Beni yine araya alacaklardı.
Şurada.
Ve Declan Rice geliyor.
Oğlum Koulibaly ne dayak yedi la.
Gençler Premier Lig oyuncusu geldi.
Şöyle. Allah sana.
West Ham United'ın süperstarı Declan Rice geldi.
Kardeş git, arkada Ronaldo var, bana ne geliyor?
Daha iyi dövecek o. Mbappe'ye kestirmiş gözünü.
Şöyle al sana lan.
Koulibaly sen niye bana saldırdın lan? Ne yaptım ben sana?
Akıllı olacak herkes. Abi çok kötü dövdüm ha.
Ben biraz yatacağım ya.
Vallahi çok kötü dövdüm adamları.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kalk kardeş kalksana la. Şöyle.
Kim geliyor?
Şöyle.
Ankara Messi.
Şöyle. Oo! Anam karnım. Ankara Messi'yi döveceğim.
Ankara Messi geliyor.
Bırakın bana Ankara Messi'yi. Şuradan. Şşş, gel lan buraya.
Ben bunu bir atayım ya. Aha, Rice elendi.
Kardeş. Allah sana.
Koulibaly de ölmüş.
Oğlum burası maç yeri. Oğlum aynı takımdayız. Ben bunu dövmeyeceğim. Bırak.
Koulibaly.
Bırak lan bırak, takım arkadaşını pert ettin la.
Çık lan dışarıya Koulibaly. Al bakayım.
Lan Messi'yi pert etti.
Al Koulibaly. Al ya Messi.
Oh!
Messi Ronaldo'ya saldırdı.
<laughs> Bıraktık vallahi, bıraktım kardeş saldırsın diye.
Oğlum sağdaki düşmanlık yetmedi mi?
Oy helal lan, iyi karşıladı.
Al lan sana. Ha, diye dayağını.
Allah.
Aman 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 ne oluyor?
Anam.
Tamam herkes birbirini dövüyor.
Kardeş.
Oo Mane geliyor. Müslüman star geliyor.
Şşş.
En sevdiğim oyunculardan biri geliyor. Ben onunla dövüşmek istemiyorum.
Ah! Lan ne oluyor? Bir önden bir arkadan. Şş, Ronaldo bir dur la.
Ben Messi'yi döveceğim. Allah Messi.
Ya oğlum kim lan bu?
Aha Koulibaly attı Rice.
Bu kim bana vuran ya?
Gençler Rice, West Ham United'lı dayı Mane, Liverpool'un Müslüman starı.
Oh! Anam! Oğlum!
Oha Messi!
Kardeş!
Messi eledi bu Rice ne ayak?
Lan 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 bir dur lan.
Bırak lan kardeşimi. Aha ikisi bir oldu.
Lan oğlum ikisi şuna. <laughs>
Oha çok iyi. Dövün dövün.
Lan ortada sandık yaptılar lan. Lan ortada sandık yaptılar lan.
Dövün Mbappe'yi dövün.
Oğlum bir bırakın lan artık.
Ama kardeş.
Karşılayamıyoruz da ya. Kardeş.
Bak hele.
Lan hayır.
Karşıla.
Hayır karşılamıyor lan.
Bıraktım. Tamam kurtardım seni.
<laughs> Allah Allah. Karşılamıyor kardeş.
Gençler kurtardık Mbappe'yi.
Lan girsene içeriye, ne bakıyor bu ya?
Dinleniyor dinleniyor. Koruyacağım onu. Kimse dokunmasın Mbappe'ye.
Oo İbrahimovic gelmiş.
Tamam. İbrahimovic de geldi.
Mane.
İbrahimovic. Lan.
Şu Rice var ya, Messi'ye tek attı.
Vallahi kardeş. La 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 la.
Oha, Jordan Devlin geliyor. Futbolcu mu la bu?
Ah.
Dayı yine bir
Karşılama çıkmıyor ya. Anam anam depik.
davetsiz misafir gelmiş. Bu donlu kim?
Kim lan bu?
Hangi Meksika liginden mi geldi? Ne yaptı o la?
Sen ne ayaksın lan oğlum, pert olduk la.
Çık lan oğlum. Al. Oha.
Lan kardeş bir dur.
Vallahi bu Rice var ya, acayip güçlü. Bunu futbolcu yapanın
Allah Allah. Ulan bu nedir la? Ağzımıza ağzımıza vurdular ya la. Şöyle bırak da dövsünler ya biraz birbirlerini.
Zlatan. Seni ben döveceğim lan.
Şöyle lan gel lan.
Kalk lan Zlatan, kalk. Kalk. Gel bakalım şöyle. Oo, Anderson Talisca geliyor. Beşiktaş'ın eski futbolcusu.
Oo! Şöyle. Şöyle. Allah.
Gençler, Talisca geliyor.
Şöyle. Hop. Güm.
Beşiktaş'ın eski futbolcusu Anderson Talisca geldi.
Kardeş bir dur la. Lan Talisca bitirdin lan bizi. Ulan.
Mbappe öldü, ölecek.
Şöyle.
Ben İbrahimovic'i atacağım ya.
Al lan sana. Al.
Oh! İbrahimovic! Oh, atacak sandım, kenara vurdu Allah'tan.
Şöyle.
Vallahi futbolcular çok güçlü.
Oha.
Kalk lan.
Vallahi çok güçlü hakikaten de.
Kalk.
Adam ağzıma ağzıma vurdu. Allah.
Zlatan. Çık lan dışarıya. Yine takıldılar.
Şöyle.
Bura çok karıştı ya.
Ya bir adamlar.
Bak kim ölmüş? Rice ölmüş.
Kardeş bir dur la.
Oo, Origi geldi. Eski futbolculardan kim kaldı la?
Ya vay arkadaş ya.
Aha, Mane atacak onu. Abi yok, kimse kimseye attırmıyor vallahi.
Şöyle. Şöyle. Şunu bir. Abo bu kalabalık ne la?
Birinin kafa yarıldı. Hayır.
Şöyle.
Origi sen kimsin, beni atmaya çalışıyorsun lan? Al bakalım.
Abi ya böyle bir şey yok.
Oha.
Aa, kafamı kırdı.
Al lan Origi.
Şöyle.
Ya ben şu Rice'yi atacağım abi. Çık lan, sana finisher'ımı harcayacağım.
Oy.
Ve finisher çıkmadı Ronaldo'nun ya.
Şşş, kalk lan.
Rice bir öl artık lan.
İbrahimovic.
Ve Rice'yi atıyorum.
Oo helal. O İbrahimovic'i vallahi dışarıya gönderdim. Adam bana mısın demiyor kardeş.
Kardeş Rice'yi attım, uçan tekme bastım.
Şöyle.
Finisher harcadım ona.
Şöyle bir daha. Hop güm.
Gençler Talisca'yı bir atmaya çalışacağım.
Şuradan üstüne zıplarım bir de kardeş.
Oo, Messi bir daha geldi.
Messi mi?
Oha, Messi hile yaptı.
Oğlum ne ayaksınız siz? Daha atmadık mı lan Messi'yi biz?
Ana. Messi çok erken atıldım dedi, geldi.
Vurma.
Vay be, çok karıştı ortalık. Talisca sen bir çık abicim ya.
Aa karnım. Anam karnım.
Talisca sen çık ve Talisca eleniyor.
Helal be. Şuradan kardeş.
Mane'yi de atalım artık ya.
Şöyle.
Kardeşim Mane'yi yakın ip atsana.
Şuradan.
Allah Allah. Köşeye geliyor hep.
Kardeş. Sen hayırdır la? Al. Şu bir. Oo, İbrahimovic attı birini.
Geliyorum.
Ben de bunu attım.
Güm! Ulan şu Mane miydi bu?
İbrahimovic Origi'yi attı. Ben de çakma futbolcuyu attım.
Dur kardeş. Dur kardeş, şuna bir finisher çekek.
Aa, dayıdan finisher geliyor.
Hop.
Oo, Messi de beni öldürdü.
Güm!
Messi bak sen zaten şile yaptın, bir daha geldin.
Şöyle. Şşş.
Bak hak etmeden bir daha geldin.
Ulan kalk lan kalk. Kalk lan kalk. Şöyle kalk. Bir daha finisher çekeyim şuna da.
Messi adam ol. Aa, burnum kanıyor.
Şuna bir daha finisher çekeyim de kalk kardeş. Hadi bakayım.
Messi vurma. Messi vurma Messi.
Hop.
Aa. O Muhammed Salah geliyor.
Oy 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 oy. Kardeş. Şu İbrahimovic.
Allah Messi.
Şöyle ah.
Vallahi İbrahimovic de ölmüş. Mane, asıl Mane var ya, tam atılmalı.
Mane'yi bitirdim de. Abi yetmedi ki, bir kalkmadı ki namussuz.
Allah şunu.
Hah, bırak Salah bir onu bir mahvetsin ya.
Mane. Kalk lan Mane. Seni öldürmüşler oğlum. Senin artık burada hakkın yok. Oo, direkt uçtu.
Oho!
<laughs> Mane zaten ölmüş.
Çok dövmüştüm ya. İki kere finisher çektim ben ona.
Mane. Muhammed Salah dedik.
Kalk babuş.
Müslüman reis dedik.
Kalk babuş.
Oha, İbrahimovic Messi'yi attı.
Oho!
Ya Messi'nin boyu posu yetmiyor dayı la. Yine uçtu Messi gitti.
Olmadı değil mi?
O Mahrez geliyor, Manchester City'nin Müslüman futbolcusu.
Tamam gel babuş. Allah sana dedim.
Oha, İbrahimovic Salah'ı da attı.
Oha lan ne yapıyor bu? <laughs> Adam. Oğlum hayvan.
Abi İbrahimovic.
Oo, abi ekran pert etti bizim ekran.
Ben de buna finisher çektim.
Kardeş bir dur.
Öldür oğlum öldür.
Lan oğlum dur dur lan.
Gençler ben de burada ağzım açık izliyorum.
Allah ya.
Abo İbrahimovic.
Vallahi var ya karşılayamadık da.
Sen kimi dövüp duruyorsun lan? Bence bunu atalım biz.
Devla. İbrahimovic at abi at.
Bu çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Yeminle var ya öttürecek.
O zaman reis sana bir finisher.
Oy!
Aman dayı. <laughs> Takla. Aa, Suarez geldi.
<laughs> Aklımdan da geçmedi değil Ümit de.
Vallahi yapabilirdin.
<laughs> Neyse dedim.
Ha şimdi o seni atsın izleyeceğim.
La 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 la. Oh!
Atmadı la, acıdı.
Oğlum nasıl acıyacak? Karşıladık.
Suarez Allah sana. Luis Suarez geldi gençler.
Oh.
Bu zaten sahada da WWE'ci gibi dövüşüyor. Allah Suarez. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kardeş. Şuradan. Kim geliyor?
Boom. Kim geliyor?
Kim gel?
Johnny Gargano.
Bu ne?
Futbolcu mu bu?
Ne bileyim kardeş. Nerede oynuyor ki?
Gençler yorumlara yazın, bu Johnny futbolcu mu? Hiç benzemiyor valla. Bu da
Of! Boşa atladık la.
kaçmış gelmiş bir yerden. Johnny sana kim izin verdi futbolcuların arasına gelmeye? Sen futbolcu musun?
Kardeş boş.
Konuş lan! Konuş!
Şöyle. Allah'ım. Şöyle.
Şuradan. Aa!
Johnny, geldiğin gibi git lan. Geldiğin gibi git lan Johnny.
Şuna bak ya.
Johnny'yi gönderdik. 3, 2, 1.
Kim geliyor?
Kim geliyor?
Aa! Anam.
Maldini. Legend geliyor.
Aa! La kardeş bir karşıla, nasıl bir insanımızsın ya.
İyi iyi.
Öldük öldük. Vallahi.
Gençler, eski efsanelerden Maldini geldi.
Anam.
PES'ten ve FIFA'dan biliyorsunuz zaten.
Şuradan. Şöyle.
Maldini 45 yaşında WWE'ye mi geliyorsun ya?
Al lan. Şöyle vur lan, ağzına ağzına vur. Şuradan kardeş.
Al Maldini.
Al lan.
Al.
Ağzını kırdığımını seni.
Al.
Al lan.
Aa. Sen kimsin Maldini, bana artistlik yapıyorsun?
Şöyle.
Al lan şunu. Oha.
Oha, ne oldu lan?
Suarez seni öldürüyordu az daha. Dayı atasım geliyor ama son 2-3'te atacağım. <laughs>
Son 2-3'te mi atacağım?
Bruno Fernandes geliyor.
Oha kafam. La kardeş çok dayak yedik ya.
Bruno Fernandes geldi. Maldini'yi atacağım ben ya. Aha!
Çok dayak yedik ya.
Suarez niye ihanet ettin lan bana?
Oh.
Al lan Maldini. Al lan.
Oğlum dursana lan.
Çek git. Hadi be.
Anam kafam.
Üçüncüde durdurdu beni Maldini. Adam harbi legendmiş. Bruno Fernandes.
Anam. Lan oğlum ne oluyor?
Vallahi bak buralar şu dakikalar çok tehlikeli abi. Hayır!
Lan!
Yardım edin.
Lan!
Tutturdum.
Vallahi tutturdun yoksa Mokoko'ydu ümidi.
Tutturdum. Vallahi Allah. Aa!
Aa, Ronaldo gitti. Ronaldo gitti. Abi böyle bir şey yok gelişine. Of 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 of. Sen dinlen oğlum, sen dinlen. Biz sonuna kadar gideceğiz. Ümidi gidiyor, ümidi. Lan Ronaldo gitti. Ümidi'yi bırak.
Ya Suarez finisher yaptı ya.
Ulan. Allah.
Yoksa beni asla atamazdı. Canım fulldü.
Gelişine değil mi? Evet evet evet, gördüm gördüm gördüm.
Finisher yaptı.
Allah.
Ve gençler ben geliyorum son isim olarak.
O oy a a.
Bak 20 numara olarak gelip herkesi temizleyeceğim.
O kafam.
Kimim ben?
Kardeş hiç canın gitmemiş olacak zaten.
Saka. Arsenal'lı genç yıldız Saka geliyor gençler.
Lan oğlum bir bırakın lan bir
Saka şaka yapmaya geliyorum. Gelin lan. Ulan Suarez çık lan.
Bittin abi.
Çık. Seni ben bırak gelmişini geçmişini Suarez. Gel lan Maldini.
<laughs> Lan oğlum Mbappe bir kendine gel la.
Seni de öldüreceğim. Ah lan. Ronaldo abimin öcünü alacağım. Bak ben de 7 numara giyiyorum. Ronaldo abim benim örneğimdir. Oha. Aa, bir tokat yedim ve bayıldım. Gencim ben daha dayı, daha benim boyum posum ne?
Allah kalam kaldı.
Anam. Of anam ölüyorum.
Şöyle.
Ölüyorum aha.
Şöyle. Şşş, kalk lan.
Oha oha Maldini'ye bak sen.
Hop. Güm. Ağzını kırdığımını.
Ben bu Maldini'yi gözüme kestirdim.
Al lan. Al.
Hop. Bir gün daha sana. Kardeş kalkın lan.
Maldini.
Kalk atacağım lan.
Terk et lan burayı. Terk et lan Maldini.
Şöyle. Oy anam karnım.
Sıra Bruno Fernandes'de.
Yine boşa çıktık.
Evet gençler, Manchester vs Arsenal.
Şöyle artık.
İngiltere Ligi kapışması. Allah şunu.
Artık bir şöyle bir.
Geliyorum. Güm. Hoba.
Allah sana.
Kalk ayağa Bruno Fernandes.
Şöyle.
Senin burayı terk etme vaktin geldi.
Şöyle.
Bruno Fernandes de gidiyor.
Ağzını kırdığımına bak. Kardeş benim canım bitti ama ya. Ağzını kırayım ya.
Final üçlüsü. Evet, korkuyor muyuz? Sen de çık lan. Al sana. Oo!
Şöyle. Allah'ım. Gel bakayım kardeş.
Aha.
O karşıladı namussuz. Anam kafam.
Lan sen kimi karşılıyorsun?
Anam kafam.
Lewandowski kalk lan ayağa. Kalk da sana bir... Oha tokuşluk. Al şunu. Al şunu.
Levo mu o?
Evet, Robert Lewandowski. Ne oluyor oğlum?
Anam.
Direkt bayıldım hocam.
Lan ne oluyor sana? Ağzını kırdığımını. Gel lan buraya.
Mbappe ne direndin be.
Gel buraya. Hadi bakayım. Hop. Güm. Allah'ım bu da sana. Bir daha lan.
Lewandowski kalk, seni artık bir atalım.
Şöyle.
Lewandowski. Çık buradan. Al. Oha. Ah.
Hadi be.
Sen kimi dövüyorsun kardeş?
Ağzını kırayım ya. Ya oğlum ya. Gelişine vurayım dedim olmadı, ağzını kırayım ya.
Saka vs Mbappe. İki genç. Ben yeni geldim Mbappe, sen öldün.
Woohoo. Kardeş sıkıntı orada işte. Şöyle.
Oha.
Şöyle.
Ne çekti o bana ya?
Allah. Kalk kalk kalk.
Karşılayacağım finisher'ını.
Ne karşılayacaksın? Lan anam.
Ya kardeş.
Şşş, akıllı ol lan.
Aha. Benden bir yapamadım ki hareketimi ya.
Şöyle. Şöyle.
Döv bakalım.
Güm.
Ben iki hareketle bitireceğim bu maçı.
Şöyle.
Of.
Şöyle. Allah kafana. Allah Allah.
Lan ne dayak yedim be.
Dua et ki. Allah. <laughs>
Bir döv bakalım, döv.
Ulan dua et ki var ya. Şeyim yok ha. Şöyle Allah. Allah'ım.
Tamam şimdi. Allah. Hareketlerini de bilmiyorum ki.
Şöyle. Allah kafam anam.
Sen bir adam ol artık ve signature geliyor.
Kardeş.
619.
Oha ya.
Oha.
Oha ya anam kafam. 619 ne baba bunda ya.
619. Kardeş senin adam öldü.
Ayıptır ya. Zaten ölüyordu kardeş.
Evet gençler, Mbappe'nin işi bitecek. Bakalım karşılayabilecek mi? Finisher çekeceğim.
Anam, anam, anam.
Atmıyorum. Finisher'a çekeceğim.
<laughs>
Video çok uzamış. <laughs> Zaten giremiyor, hali yok.
Aa, çıkamıyor yazık, ne yapsın adam, sona kadar geldik kardeş, kolay değil ya.
Ve gençler 20 numara torpiliyle Saka kazanıyor.
Ulan var ya. Ronaldo gitmeseydi iyiydi ama olsun.
Aynen ya, gözümde şurada Ronaldo canlanıyor. Çok hak etmişti ama Suarez beni orada pis taklaya getirdi.
Vallahi çok kalabalıktı.
Hain Suarez ya, nasıl bir finisher çekti orada ya.
Ortam kalabalık olunca gidiyor zaten. Hiç belli olmuyor. Her an finisher yiyebiliyor.
Var ya, canım da fulldü, hiç dayak yememiştim ama bu hafta gençler hak eden Saka'ymış.
Vallahi çok güzeldi.
Bakalım gelecek hafta yeni futbolcular da ekleyeceğiz.
Aslında Mbappe'yi de ağzını kırayım ya.
Neymar gelecek, Sergio Ramos, bir sürü eklemediğimiz futbolcular var.
Hangisini alalım? Yazın yorumlara gençler.
Gençler aynen hangi futbolcular ekleyelim yorumlara yazın.
Hangisini alalım?
Gelecek bölüm daha yeni futbolcularla yapacağız. Dayı ellerine sağlık diyoruz.
Ama çok efsaneydi, zevkliydi yani, güzeldi.
Buraya koyduğunuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Şurası gençler. Şurası.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.